Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Stumble Guys oynuyoruz. Ve ne diyorum arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın diyorum. Evet, ondan önce arkadaşlar, eğer benimle oynamak istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sizinle birlikte de Stumble Guys oynarız. Birlikte de oynarız, birlikte videolar da çekeriz. O yüzden aşağıdan kanalıma like atıp abone olup yorumlarda belirtmeniz yeterli. Evet, şöyle mesela devam edelim. Bakalım hangi harita gelecek. İnşallah güzel bir harita gelir de arkadaşlar rahat oynarız. Hangisi geldi? Severiz ya bu haritayı. Süper Slide. Yani seviyorum bu haritayı. Şu ilk gelen hiçbir yer benim için sorun değil. Niyeyse şu ilk yerde birazcık takılırsam takılıyorum. Abi ilk defa tekte geçecektik. Onda da gittik millete çarptık ya. İşte arkadaşlar ben bunu diyorum. Bir kere takıldım mı var ya. Ya yapma ya. Tamam arkadaşlar, güzel geçtik. Hala şansımız var. Şöylemesine. İnşallah kazanırız ya. Bakalım alabileceğiz mi? Haydi bakalım. Güzel geçtik buraları. Bakalım ne olacak. Güzel geçtim burayı da. Elendik ama arkadaşlar tekte alacaktık. Geçecektik. Gittiler. Herkes işte önümüze geçti. Bizi ilk şeyde geçtik ama o kargaşada elendik. Sağlık olsun. İkincide devam ederiz. O çok önemli değil. Dediğim gibi zaten diğerinde de birincilik için savaşırız. Sorun değil o. Siz aşağı arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız hemen abone olmayı unutmayın. Evet. İkinci maçta bulundu, bakalım hangi haritadayız. İnşallah güzel bir harita gelir yine. Ya bu harita güzeldi de işte birazcık şanssızlık mı diyeyim. Öyle bir şey oldu. Bakalım ne gelecek. Aa, yine aynısı geldi. Bu sefer aynı hataya düşmemeye çalışacağım arkadaşlar. İlk başta birazcık bekleyeceğim, öyle gideceğim ya. Çünkü çok kalabalık gittiğinde biz bir de iki kere düştük ya, o birazcık zorladı. İşte bu dediğim arkadaşlar. Abi. Yine arkadaşlar yenildik gibi. Yenildik, yine yenildik. Yine aynısı oldu.
Arkadaşlar bir kere şey yapamadığımızda var ya, gerçekten çok üzgünüz. Bir kere yapamadığımızda gidiyor. Bir kere kaçırdık mı gidiyor ya. Abi zaten tur gidecekti, bir de buradan düştük. Ne oluyor? Cidden arkadaşlar zaten garip şeyler deniyoruz artık. Artık arkadaşlar garip garip şeyler deniyoruz. Eğlendiğimiz zaten belli. Bir de o kadar düştük yani. Eğlenmeseydik bir de. Yani kötü bir başlangıç oldu açıkçası. Devam edeceğiz ama ya, sorun yok. Bu arada başka oynamamı istediğiniz oyun varsa yorumlarda belirtmeniz yeterli. Şöyle mesela devam edelim. Evet. Eğer arkadaşlar bu videoya 20 like gelirse sizlerle birlikte oynayıp bir turnuva gibi de yapabiliriz. Öyle de oynayabiliriz. O yüzden abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz. Öyle Stumble Guys videolarını hemen görürsünüz arkadaşlar. Ya da sevdiğiniz oyun videosunu attığımda hemen görürsünüz. Ah tamam, sonunda bir farklı oyun. <clears throat> Çok şükür. Az önce bunların arasında arkadaşlar düştük müştük bir şeyler oldu. Tamam, güzel geçtik şu anda. Şu anda iyi ilerledik. Bekleyeceğim arkadaşlar. Tamam, bu düştü. İşte bu arkadaşlar. Bu kadar basit. Böyle takılmayınca bu adam daha ilk başta. Bakalım geçebilecek mi bu? Hayır artık bitsin ama ya, bitirin. Bitsin de arkadaşlar artık yeni tura geçecek ya. Bu adamlar hala nasıl burada? Abi inatla ortadan <laughs> gidiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle inatla ortadan gidince yeniliyoruz. Değiştireceğim ya bunu. Heh tamam, haydi geç sen. Abi ben kimi izlesem iyice kötüleşiyor ya. Heh, sonunda iyi oynayan biri. Dedim tur bitti. Sorun değil arkadaşlar, biz geçtik. Haydi bakalım.
Bakalım yeni haritamız ne olacak? Oo. Vallahi bu haritayı açıkçası arkadaşlar ben de bilmiyorum. Bu haritayı ben de bilmiyorum. Bakalım nasıl bir şeymiş. <laughs> Öğreneceğiz şimdi. Demek ki bunların üstünde durmayacakmışız. Ben az şuradakine uydum. Aa, aslında basite benziyor arkadaşlar. Kırmızı olan yere kutu düşüyor. Kutunun düştüğü yerde yok oluyor. Çok da zor değilmiş açıkçası. Tamam. Burada kalalım biz. Hadi biraz daha bir kişi eğlensin de kurtulak ya. Haydi eğlenin. Abi. Adam bize vurdu, öldük ya. Vallahi arkadaşlar o yüzden bunda kimsenin yanında olmayacaksınız. O zaman arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Bu tarz videoların devamı için aşağıdan kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.